Herkese iyi günler. Bugün balkonda güvercin üretimimizde son durumu göstereceğiz bakalım. Neler oluyor, neler bitiyor bakalım. Bunun anne babası yavruları yavrusunu çıkardı. Ondan sonra zaten de bunu dövdüğü için buradan gitti o. Bu tek başına takılıyor. Yavrusu da burada. Küçük yavrusu. Şöyle bunlar da maşallah çıkardı yavrularını. Şunları da gösterelim. Dur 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 dur. İnşallah bunlar çıkardı. Ondan sonra orada da var. Aynı şekilde beyaz Bağdadi. Bunlar da beyaz Bağdadi. Şurada bu da bu da bizim paçalının yavrusu. Paçalı beyazın yavrusu. Maalesef zırhlı atmış galiba. Ya oğlum birinizi çıkartıyorum, biriniz geçiyorsunuz. İnin şuradan. İn. İn. Terbiyesizler. Evet, onu da koyalım oraya. Bunlar burada. Balinalar hala boş duruyor. Bunlar bakalım Bağdadilerimize bakıyor. Evet, yavrularımız öyle. Bunlar, bu da maşallah yavaş yavaş tüyünü bitiriyor galiba. Senin bir fotoğraf alabilir miyiz senden? Ama yavrun da gözüküyor senin ha. Biraz görüntü kötü gibi. Kusura bakmayın. Biraz kötü. Şöyle bir sileyim. Evet, sildim. Şimdi sizinle birlikte salalım. Şöyle bakın bana bir mısır geldi. Çok güzel maşallah. Mısırlarımıza. Yavrularımız hemen çıktı oraya. Oradan isteyen karşıya gidiyor. Maşallah şuna bak, kaç tane kuş çıktı oraya. Bir tanesi gitti. İkincisi gitti. Üçüncüsü gitti. Üç tane gitti. İki tane geldi, bir tane çatıda. Maşallah sen hangisisin? Yavru olan belli.
Atalım şöyle ya. İsteyen bu süresi inip. Hop yavaş. Bizim bir tane öyle, bir tane öyle. Hadi durun şimdi size kara kuyruk yavruyu göstereyim. Onu ben görsem çekerdim ya. Niye çekmedim? Demek ki burada değil o. Aha da burada. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey olmamıştır. Allah. Çıkarmayı gör. Bakayım bir şeyim var mı? Ma- iyi, maşallah yok. Maşallah şuna bakın nasıl olmuş ya. Bakın o arada bunlar da karşıya gitti. Geri geldiler. Böyle işte alışıyorlar inşallah bakın. Kara kuyruğumuzun şöyle gözünde bunlar çıktı. Şöyle dediğim kuyruğu böyle. Hop at seni yakaladım. Atarım böyle yakaladım mı? İşte bakın burada bir yavrumuz. Burada bir yavrumuz. Altta da bir tane çıplak yavrumuz var. Temiz bir yer var mı ya? Pislenmiş. Bir tane çatıya gitti ama hangisi gitti? Seni şuradan bir... Bak bakalım buraya, bak bak. Çatıda bir şeyler var ama çikolata gitti. Neyse uçan uçuyor. Seni şuraya alalım bir fotoğraf. Hop postamız da gitti. Aman aman. Yere düşecek gibi oldu o yüzden. Neyse ben bunu sonra çekerim. Çünkü şimdi kuşlara bakmam gerekiyor. Pırr yukarı pırr aşağı gidiyorlar. O sıkıntı biraz. Evet. Çatıda kuşlarımız var. Hangileri var bilmiyorum. Evet. Maalesef görüntümüz kötü olabilir. Bulanık gibi geliyor bana. İnşallah size öyle gelmiyordur. Eğer geliyorsa da en kısa zamanda onu da düzelteceğim. Yeni telefonla çekeceğim. Başka telefonla bununla çekmeyeceğim yani. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Herkese iyi günler. Hayırlı günler. Burada da taşımız yok maalesef. Taşımız olmadığından dolayı bakın toprak yiyorlar.